Birini takıntılı şekilde düşünüyorum ve onu aklımdan çıkaramıyorum. Bu yaşadığım şey aşk mı? Kararını veremiyorum. Belki hayatınızda biri vardır ve hayatımda biri olmasına rağmen onu aklımdan çıkaramıyorum diye düşünüyorsunuzdur. Ve belki bu kişiler değişse bile birini takıntılı bir şekilde düşünme hali hiçbir zaman değişmiyordur. Bu bölümde bunu konuşalım istiyorum ama bu konuyla ilgili çektiğim 3 farklı video daha var. Birini takıntılı bir şekilde düşünüyorum ve diğer ikisi de Limerence videoları. Bu bölümde yine aslında Limerence'den bahsedeceğiz. Bu yaşadığınız şey, yani az önce bahsettiğim şey, yaşadığınız şey tanımlıyorsa o zaman Limerence yaşıyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu bölümde birazcık çözümlerden konuşalım istiyorum çünkü... Ben bu videoları çekeli çok uzun zaman olmasına rağmen hala bu konuyla ilgili bana çok fazla soru geliyor. Hadi gelin bu bölüm bu konuyla ilgili ne yapabiliriz bunu konuşalım. Ama bölüme başlamadan önce eğer bu benimle tanıştığım ilk videonuzsa hoş geldiniz. Ben Merve Başı Büyük Uzman Klinik Psikoloğum. Travma odaklı çalışan bir terapistim. Ama beni zaten biliyorsanız tekrar hoş geldiniz. Bu bölümde özel olarak söylemek istediğim bir şey var. O da şu ki Geçenlerde YouTube'da 100 bin aboneye ulaştım. Bunun için hem size teşekkür etmek istiyorum, hem de bu sevincimi sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında orada sayıların değişmesi, eğer siz bana bir mesaj atmıyorsanız, eğer yorumlara bir şey yazmıyorsanız, benim için çok bir anlamı bir karşılığı olmuyor. Gerçekten olmuyor çünkü birinden haberdar olabilmem için birinin izlediği bir videodan onun hayatına nasıl dokunduğundan bahsetmesi gerekiyor. O yüzden benim teşekkürüm aslında o 100 bin kişi içerisinde bana yorum atan, bana mesaj atan, sizin hayatınızda bu videoların nasıl dokunduğunu paylaşan kişilerdenseniz teşekkür ederim. Benim için bir anlamı var. Benim için çok kıymetli bu yaptığım iş. Bundan çok keyif alıyorum. Ama dediğim gibi bundan keyif almamı en çok sağlayan şeylerden bir tanesi sizden aldığım geri dönüşler. O zaman daha nicelerine beraberce diyelim. Limerence konusu, derin limerence konusu uzun. Ne kadar fazla insanın bunu yaşadığını tekrar tekrar bu bu videolar vesilesiyle anlayabiliyorum. Geçenlerde daha Instagram'dan birisi bana yeni bir mesaj attı. Orada şöyle yazıyordu. Diyor ki eşimi çok seviyorum. 8 yıldır evliyiz ve ondan başka hiç kimseyi sevmedim. Ama birini düşünmeye başlamak, başka birini takıntılı bir şekilde hayal etmek sanki benim bağımlılığım gibi. Böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Bu, bu bir bağımlılık olabilir mi? yazmış. Bunun gibi çok fazla mesaj alıyorum ve çok fazla kişinin bunu deneyimlediğini biliyorum. Yani o da çok kafa karıştırıcı bir şey oluyor öyle değil mi? Yani benim bir partnerim var sevdiğimi düşünüyorum ama neden aklım başkalarına gidiyor da neden ben birilerini araştırıyorum sürekli? Ya da bunun belki bir diğer versiyonu da hiçbir partnerim yok, hiçbir zamanda olmuyor, sevgilim olmuyor, bir ilişkim olmuyor. Ben sadece insanları pilotonik olarak seviyorum. Birine onun hiç haberi olmadan uzun süreler boyunca ilgi duyuyorum, takıntı yaşıyorum. Sürekli onu stalkluyorum, onu araştırıyorum vesaire. Yani bu iki durum da isterse hayatınızda birisi olsun ya da olmasın birçok insanın canını çok sıkan bir şey oluyor. Çünkü e, burada tek bir temel nokta var. Gerçek samimi ve derin bir ilişki yaşayamamak. Eğer benim bir partnerim varsa ve aklımda sürekli bir başkası dolanıyorsa da o zaman ben ilişkimde e, samimi ve içten bir şekilde olamayabilirim. Ama bu bunun nedenidir demiyorum. Bence aksine birbirini çok tetikleyen ve hatta belki diğeri bile yani zaten orada derin bir ilişkimin olmaması sebebiyle başkalarını düşünüyor olabilirim. Dolayısıyla burada böyle bir nedensellikten bahsetmiyorum ama bir iç içelikten bahsediyorum. Ama bir partnerim yoksa zaten ben hiçbir zaman sürekli birini takıntılı bir şekilde düşünüyorsam ve orada gerçek samimi bir ilişki kuramıyorsam yaşadığım şeyin adı limerence. Limerence nedir? Bir kus Kısaca bahsedeyim. Diğer videolarda uzunca bahsettim ama limerence aslında tam olarak az önce bahsettiğim şey. Birini takıntılı bir şekilde düşünmek, obsesif bir şekilde düşünmek, zihninde ona dair fantezilerin olması, onunla hiç yaşamadığın belki hiçbir zaman yaşayamayacağın şeylerin sürekli senaryolarını kurmak zihninde ama onunla bir araya geldiğinde belki onunla çok iyi bir iletişim kuramamak, belki onunla bir araya bile gelmemek. Limonans yaşadığın kişi belki senin terapistin bile olabilir. Limonans yaşadığın kişi belki senin televizyonda gördüğün sadece hayran olduğun birisi olabilir. Limonans yaşadığın kişi evli olan ve başka bir ilişki aramayan, başka bir ilişki sana da vaat etmeyen birisi olabilir. Senin yıllar önce görüştüğün ve artık yıllardır hiç görüşmediğin birisi olabilir. Limonans yaşadığın kişi sadece birkaç kere bir görüştüğün, konuştuğun, belki kısa süre bir ilişki yaşadığın ama bittikten sonra yıllardır aklından bir türlü çıkaramadığın, kişi olabilir. Bu kişi öyle bir kişidir ki sen sürekli kıyas dersin herkesi ve her şeyi. Yaşadığın mutlu bir anda bile zihninde sürekli onu düşünürsün. Ah şimdi o burada olsaydı bu nasıl olurdu dersin de hemen onunla ilgili senaryolar üretmeye başlarsın. Fantezi kısmı tam olarak burası. Dolayısıyla aslında limerence dediğimiz şeyin gerçek bir aşk veya samimi bir ilişki, bir sevgi olmadığını bilmek, bunu en baştan akılda tutmak bence en önemli noktalardan bir tanesi. Bu bir aşk değil. Bu gerçek bir sevgi değil. Öyleyse bu ne? Bu yaşadığım şey ne? Ben çünkü bununla ilgili videolar çektiğimde herkes diyor ki aman işte bu psikologlar da her şeyin işte bir sebebini buluyor. Her şeyde bir hastalık diyorlar. Bu aşk değil. Esas aşk budur. işte. birini unutamazsın. Onunla ilgili hayaller kurarsın. Hayır. Yani sizin aşk tanımınız nedir bilmiyorum. Eğer aşk tanımınız buysa yani biriyle ilgili fanteziler kurmak ve onunla hiçbir münasebete girmemek. Şey gibi değil mi? Bir tane çok meşhur olmuş bir eski Yeşilçam filmlerinden bir söz var. Diyor ki ben senin resmine aşığım. Seninle hiçbir alakası yok. Ben senin resmine aşığım. Sen benim umumda değilsin ve sen benim muhatabım da değilsin. Benim yaşadığım ilişki sen ve resmin aramızda, resminle olan aramızda olan ilişki. Tıpkı bunun gibi, bu gerçek bir ilişki değil, bu olsa olsa bir fantezi dünyasında olmak. Bu bölümde bunun çözümlerinden konuşacağız. Çünkü böyle nedenlerine dair çok fazla konuştum. O yüzden birazcık daha böyle neden bunların olduğundan ve nasıl değiştirebileceğimizden bahsedelim istiyorum. En önemli bahsetmek istediğim yer az önce söylediğim yer, bunun gerçek samimi bir ilişki olmadığını bilmek. Peki bu bir ilişki değilse, samimiyet değilse, gerçek bir sevgi değilse o zaman nedir sorusunu soruyorsan o zaman şöyle söyleyeyim. E, dediğim gibi önceki videolarda var onları mutlaka izlemeni tavsiye ederim ama kısaca bahsedecek olursam. Bu e, çocuklukta yaşadığın, duygusal olarak ebeveynlerinle, bağ kurduğun ebeveynlerinle, sana bakım veren kişilerle e, yakın bir ilişki kuramamanla ilgili bir şey. Özellikle duygusal ihmal yaşamanla ilgili bir şey. Ve bunu yaşadığımızda aslında sevgiyi öyle bir yere konumlandırırız. Başkalarıyla iyi bir ilişki kuramıyor oluruz. Başkalarıyla kurduğumuz ilişkilerde, yetişkinlikte kurduğumuz ilişkilerde tıpkı böyle olur. Bunun çok fazla sebebi var ve birçoğuna değinmek istiyorum. Ama bunlardan ilki, birazcık altına dolduralım istediğim şeylerden ilki duygusal ihmal yaşamakla ilgili bir şey. Şöyle ki limerence konusu dünyada bile çok yeni bir konu ve bu konuyla ilgili çok az araştırma var ve çok az bilgi var. Benim bu konudaki bilgilerimin çok büyük bir kısmı e, klinik olarak tecrübelerimle alakalı. Yani terapi seansına gelen insanlardan gözlemlediğim kısmıyla alakalı. Ve tabii ki eşimden, dostumdan, çevremden de görüyorum bu insanları, dinliyorum ve dolayısıyla benim tecrübelerim buralardan gelen tecrübeler. Ve benim bugüne kadar gördüğüm bu klinik tecrübelerimle ilgili söyleyeceğim en temel şey şu. E, limerence yaşamış insanlarda duygusal ihmal ya çocuklukta duygusal ihmal yaşamış olma ihtimalleri çok yüksek e, oluyor. Hatta e, yani neredeyse duygusal ihmal yaşamamış hiç kimse limerence yaşamaz diyebilirim. O kadar yani bu cümleyi kurabileceğim kadar net gördüğüm, gözlemlediğim bir şey. Duygusal ihmal nedir? Duygusal ihmal aslında çocukken duygusal ihtiyaçlarımızın yeteri kadar ve sağlıklı bir şekilde doyurulmaması ile ilgili bir şey. Yani benim ebeveynim çok çeşitli şekillerde benim duygusal ihtiyaçlarımı Karşılayamamış olabilir Benim ihtiyaç duyduğum güveni en başta Güveni bana sağlayamamış olabilir Nasıl sağlayamaz bu bebeğin Belki çok eleştirel bir ebeveyindir Ve sürekli eleştirdiği için ben diken üstünde kalırım Çok mükemmeliyetçi bir ebeveyindir Benden çok mükemmel şeyler bekliyordur Ve sürekli bende hata buluyordur Yaptığım her şeyde hiçbir şey onun için yeterli gelmiyordur Ve ben sürekli kendimi yetersiz hissederek Diken üstünde olurum bu mükemmeliyetçilikle beraber sevilmediğimi hissederim. Belki beni eleştirmesiyle beraber hiç sevilmediğimi hissederim. Beni bir çocuk olarak, ebeveynlerimin olduğum halimle görüp kabullenememesiyle ilgili bir şeydir aslında duygusal ihmal. Ben bir çocuk olarak duygularımı ifade ettiğimde, belki ağladığımda bana bakıp, başımı okşayıp, bana şefkat verememesiyle ilgili bir şeydir. Belki annem babam çok meşguldür ve sürekli başka işleri vardır. O yüzden de beni çok göremiyorlardır. Yani ben bir çocuk olarak sevgi ve ilgi isterim. Evveynlerimden bakış isterim. Güzel sözler isterim. Bana ayrılmış özel zaman isterim. Yani babam benim yanımda oturuyorsa ama sürekli televizyona bakıyorsa ve sürekli elinde telefonla oynuyorsa o zaman ben ondan ihtiyacım olan ilgiyi ve şefkati bir çocuk olarak alamıyorum demektir. Annem benim sürekli yanımdaysa ama sürekli mutfakta meşgulse, sürekli temizlik yapıyorsa, buralarla meşgulse ve beni hiç görmüyorsa, ben bir çocuk olarak zorlandığımda benim yanımda olamıyorsa, sus diyorsa, e, yanlış yapıyorsun diyorsa, ağlamayı kes diyorsa o zaman ben ihtiyacım olan güvenli bağı onunla kuramıyorum demektir. Çıkmak üzere olan artık böyle ufak ufak tamamladığım, yazmayı tamamladığım kitabımda bu duygusal ihtiyaçlarımızdan çok derin ve detaylı bir şekilde bahsettim ve oral yani o kadar detaylı bahsettim ki iyi bir profil çizmek istedim çünkü birçok insan bunun ne olduğunu ve ne yaşadığını bilmiyor, ne yaşadığını bilmediği için de anlamlandırmak çok zor oluyor. Duygusal ihmal çocuklukta bir tür yaşanan bir tür travma, bir tür çocukluk çağı travması. Ve bunun bir sonucu var, bunun bir bedeli var. Yani bir şiddet görmediysen ben ebeveynlerimden o zaman travma yaşamadım diyebiliyor birçok insan. Ama duygusal ihmal yaşadığı için de hayatında problemler var. Ve o zaman bir yere koyamıyor. Yani o zaman benim bu yaşadığım problemin anlamı ne? Ben niye limon yaşıyorum o zaman? Yani şöyle diyebiliyor, ben deli miyim? Ben hasta mıyım? Ben problemli miyim? Bende bir sorun mu var? Niye anksiyete yaşıyorum? Vesaire. O yüzden kitabımda bunları o kadar detaylı yazdım ki yaşamış olacağınız şeyin, yani yaşadığınız şeyin ne olabileceğini çok net bir şekilde anlayabileceksiniz ve çözümlere dair de e, o kitapta çok fazla şeyden bahsediyorum. Zaten e, kitabın tamamı kendine yardım etmek üzerine kurulu bir kitap. Umarım en yakın zamanda elinize ulaşır. Dediğim gibi kitabımda çok detaylı bahsettim ama burada da e, bahsediyorum. E, duygusal ihmal yaşamış olabilirsiniz. Eğer limerence yaşıyorsanız bunun ihtimalinin çok ama çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çocuklukta ben duygusal ihmal yaşadığımda ne oluyor o zaman? Ben biriyle yakın bir ilişki kuramayacağımı görüyorum ve çoğunlukla ne oluyor biliyor musunuz terk edilme ve reddedilme kaygısı yaşayabiliyorum. Ve duygusal ihmal yaşadığımızda bir çocuk olarak çoğunlukla terk edilmiş ve reddedilmiş hissedebiliyoruz. Yani reddedilmek ne demek? Ben annemin gözüne bakıyorum ve ona bir ihtiyacımı söylüyorum. Belki sevilmek istediğimi söylüyorum. Ama annem bana kızıyor, beni anlamıyor ve o zaman başka işiyle ilgileniyor. Yüzünü benden çeviriyor. Belki annem çok küsüyordu, çok küsen bir kadındı. Çok işte yani tırnak içinde trip atan bir kadındı. Ve ben bir çocuk olarak neye küstüğünü bir türlü anlayamıyordum. Benimle konuşmuyordu zaman zaman belki. Annem belki çok mutsuz bir bir kadındı yine aynı şekilde benimle oynayacak, benimle vakit geçirecek zamanı bana ayıramıyordu. Bunların hepsi duygusal ihtiyaçlarımın karşılanmaması ile ilgili bir şey ve karşılanmadığı anda çocuk onu reddedilmek olarak algılıyor. Ve gerçekten de bir türden bir açıdan baktığımızda reddedilmek bu. Çocuğun duygusal ihtiyaçlarının ve isteğinin reddedilmesi. Dolayısıyla bu büyük bir aslında yara açıyor çocuğun kalbinde. Ve bu yarayla büyüdüğümüzde, bu yarayı iyileştirmediğimizde yetişkin ilişkilerinde de yakın bir ilişki yaşamaktan çok korkar hale geliyoruz. Yani ben bir daha biriyle bir ilişki yaşayacağım ve belki beni reddedecek, belki beni sevmeyecek, belki beni bırakıp gidecek, belki beni aldatacak, belki beni istemeyecek, belki bende bir kusur bulacak. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu çok korkutucu bir şeydir. Bu bilinç düzeyinde fark ettiğiniz bir şey de olabilir. Şöyle olur o da işte biriyle bir yakınlaşma yaşadığım ya da bu yaşama ihtimalim olduğu andan itibaren çok kaygılanıyorum, başka birine dönüyorum, hiç kendim gibi davranmıyorum olabiliyor. Ya da neredeyse bunu bana yazan çok insanlar oluyor. Neredeyse ben ilişki yaşamak istemiyorum ya. Hani benim için e, o kadar korkutucu bir şey ki sanki kendi kendimi sabote ediyorum yaşamamak için. Evet olabilir. Özellikle bu yakın ilişki yaşama korkusunun sebebi az önce bahsettiğim şeylerdir. Birinin beni sevmemesi, istememesi e, benim için çok büyük bir korku yaratır. Ve o zaman içimde bir tarafım der ki bırak hiçbir ilişki kurma, hiç yakınlaşma bile... En iyisi bu senin için. Çünkü böyle olursa güvenli alanda kalmış olursun. İşte limerence'ın oluştuğu yerlerden bir tanesi tam olarak burası. Bir tarafım diyor ki hiç yaklaşma, öteki tarafım da diyor ki ama ben sevmek sevmek istiyorum artık. Bu yaraları onarmak istiyorum. Bir tarafım da belki o zaman hiç olmayacak kişilerle bir yakınlık kurma ihtimali kurarak ya da çok yüzeysel ilişkiler kurarak yine zihnindeki o fantezi dünyasına giderek bu ilişkileri kurmaya çalışıyor. Böyle Böylece ne oluyor? E ben ilişki, ilişki kurmaya çalışıyorum ama olmuyor işte. Birileri olmuyor. Ya da ben birili romantik bir ilişki yaşıyorum ama onunla da belki derin ve samimi bir ilişki kuramadığım için zihnimde başka bir şey yaratarak o ihtiyacımı karşılamaya çalışıyorum. Yani fantezi dünyasında bunu kuruyorum. Çocukken de muhtemelen, çok muhtemelen o zihnimde fantezi dünyasına kaçarak içinde bulunduğum belki evden kendimi koruyordum. Dolayısıyla bu noktada çok büyük kaygıların altında olduğunu fark etmek önemli bir şey. Reddedilme ve terk edilme kaygısı. Böyle olduğu için karşımda duygusal olarak da erişilmez olan, fiziksel olarak da erişilmez olan, belki ilişki istemeyen, belki evli, belki başka bin türlü e, şekillerde bir araya gelemeyeceğim kişileri e, kendime seçiyor olabilirim. Ve bu kişilerle limonası yaşıyor olabilirim. Tam bu noktada ne yapmak gerekiyor? Önemli şeylerden bir tanesi... Açık iletişim kurmayı öğrenmek. Çünkü biz fantezi dünyasında yaşadığımız için sürekli gerçek ilişki becerilerinden mahrum kalabiliyoruz. Bu ilişkilerden, o ilişki becerilerinden mahrum kaldığımız için de yakın bir ilişki kurma ihtimalimiz de çok azalıyor. Nedir bu yakın ilişki kurma becerileri? Şu dakikadan, videonun şu dakikasından itibaren her şeyi böyle tak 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 bir şekilde söylüyor olacağım. Bunlardan ilki şu. Açık iletişim kurarak... Ee, i̇nsanların bizim zihnimize okumasını beklememeliyiz. Bizim de onların zihnini okuma eğiliminden vazgeçmemiz gerekiyor. Yani nedir? İşte bana şöyle baktı, herhalde şunu demek istedi. O bunu yaptı ya da yapmadı, demek ki şu anlama geliyor. Ya da ben ona işte e, trip attım, ben onun mesajına cevap vermedim. Ya da onun mesajına işte şöyle yazmıştım. E benim görüşmek istediğimi zaten tahmin etmesi gerekiyor. Limerence yaşayan insanlarda en çok gözlemlediğim şey bu. Yani e, gerçek bir açık iletişimin kurulmaması. Ben bundan hoşlanmadım diyememeleri. Ben bunu istiyorum diyememeleri, bu da benim hoşuma gider. Evet bence de öyle diyememeleri. Duygularını, hissettiklerini açık bir şekilde ortaya koyamamaları. Neden bunu yapamıyorlar? Çünkü işte dediğim gibi o tekrar reddedilmekten korkuyorlar. İşte ben bunu gösterirsem, ben şunu söylersem, benim onu çok sevdiğimi söyler. Benim ona aşık olduğumu düşünür. O zaman ben bunu yapmamalıyım, değil mi? Yani ya da akıl okumaya çalışıyorlar. İşte beni şuraya davet etmedi. Sevse ederdi. Ya da işte beni kahve içmeye çağırdı. Yani gerçek bir ilişki düşünüyorsa o zaman yemeğe davet ederdi. Ya da işte beni sinemaya çağırdı. Sinemaya çağırması demek şu anlama gelir. Vesaire vesaire. Yani her şeyden bir anlam çıkarmaya çalışmak ve akıl okumaya çalışmak. Buna gerek yok. Ya da işte yapmacık olmak. Boşanıyorsa ya da ilgisini çekiyorsa bile bunu belli etmemeye çalışması mesela. işte beni aramadı ve ben onların beni aramasını bekledim. Aslında arayacaktı da belki de. Ama bunu söylememek. Aa ben de unutmuşum zaten demek. Hayır unutmadın, aklındaydı, bekledin, önemsedin öyle değil mi? O zaman neden mış gibi yapıyorum? E neden böyle davranıyorum, söylemiyorum. Çünkü ben onu yaparsam zaten beni hiç umursamıyor gibi görünüyor. O zaman bana ne? Bu çok çocuksu bir iletişim kurma biçimi öyle değil mi? Tıpkı bir çocuğun işte babasına küsüp odaya gitmesi ve babasının gelip onunla ilgilenmesini, annesinin gelip onunla ilgilenmesini beklemesi gibi. Çocukken bunu yaparız. Bir köşeye çekiliriz ve bulunmaya çalışırız. Limerence yaşayan insanlarda bu çok var. Eğer birini takıntılı bir şekilde düşünüyorsan, aklından çıkaramıyorsan Çocukluktaki bu saklanma oyununu devam ettiriyor olabilirsin. Sen o kadar gizli kapaklı yaşarsın ki aşkını sevgini içinde adeta o gelip seni bulsun, o senin aşkını anlasın, o seni ne kadar sevdiğini söylesin istersin ama yetişkinlikte bu bir işe yaramaz. Dolayısıyla bunu değiştirmek ve bu beceriyi geliştirmek gerekiyor. Kaybetme riskini ufak ufak göze alarak, reddedilme riskini ufak ufak göze alarak bunu yapabilmek gerekiyor. Ve bunu e, yapabilmek için de kelimenin tam anlamıyla adımlar atmak gerekiyor. Belki normalde atmayacağın bir mesajı atmak. Belki onu normalde söylemeyeceğin, içinde tuttuğun gerçek samimi bir duygunu söylemek. Çünkü öteki türlü samimiyet hiçbir zaman olmayacak bu ilişkiyi yaşasam bile. Çünkü bunu yapmadığın sürece aslında sen o köşede saklanmaya devam edeceksin ve hiçbir zaman da bulunamayacaksın anlamına geliyor. Çünkü sen duyguların içinde tuttuğun müddetçe hiçbir zaman samimi bir ilişki kuramayacaksın demektir. Çünkü gerçek ve samimi bir ilişki demek, yakın bir ilişki demek yaralanabilir olmak demek. Hassas yanlarını biraz gösterebilmek demek. Senin göstermen karşı tarafında ona şefkatli davranması ve bunun sonunda güvenin oluşması demek. Bu olmadığı sürece güven nasıl oluşabilir ki? Oluşamaz. O yüzden başka bir yol yok o kırılabilme, o birazcık zarar görebilme, istenmeme, sevilmeme ihtimalini göze almak demek. Bu birincisi. ikincisi ise Limonis'le ilgili söylemek istediğim şey. Birçok insan yine çocuksu bir şekilde çok ben merkezci olabiliyor. Çocukken bunu yaparız değil mi? Ne olur işte annem bana kızdı demek ki annem beni sevmiyor. Artık ben işte beni sevmediğini gösteriyor bu. Halbuki belki annesi başka bir şey kızdı ama belki öfkesini çocuktan çıkardı. Şimdi bir çocuk bunu bilemez ya. Her şey benimle ilgili zanneder. O yüzden o annemle ilgiliydi diyemez. Tıpkı bunun gibi yetişkinlikte de işte en ufak bir şeyde de beni sevmiyor demek ki. Demek ki benimle ilgili. Bana şöyle davrandı bu benim yetersiz olmamla ilgili bir şey. Benim değersiz olmamla ilgili bir şey gibi yorumlamak da çocuksu birazcık. Ve bu tabii ki o bahsettiğim e, duygusal ihmal travmasından geliyor olabilir. Dolayısıyla yetişkinlikte bunu yaşıyorsanız bunu da değiştirmek önemli. İşte beni arayacaktı. Arkadaşım da olabilir bu bu arada. Beni arayacaktı aramada. Aa demek ki beni sevmiyor, beni düşünmedi, önemsemedi. Önemseyen insan öyle yapmaz. Ben ona neler yapmıştım o bana bunları yaptı vesaire gibi hesaplamalara girmek gerçekten çok her şeyi kişisel algılamakla ilgili bir şey oluyor yani bir insan beni sevmedi ve istemediyse bu benim değersizliğimle ilgili nasıl bir şey söyleyebilir ki benim değerimi bir insanın beni sevip sevmemesi belirlemiyor ki bir insan bir gün beni sevmeyebilir başka bir gün beni sevebilir aradan zaman geçer beni daha fazla tanır ya da o değişir bir şekilde ve beni artık daha çok sevmeye başlar o zaman ne yani bu benim de değersizliğimle ilgili nasıl bir değişikliğe sebep oldu? O beni sevdiğinde ben artık değerli biri oldum. Sevmediğinde değersiz biri oldum. E, bir sürü kişilerden bazıları seviyor, bazıları sevmiyor beni. E, kimileriyle ilişki yaşayabiliyorum, kimileriyle ilişki yaşayamıyorum. O zaman ne oluyor? Benim değerim sürekli hangisine göre değişiyor? A kişisine göre mi, B kişisine göre mi? Öyle değil mi? Dolayısıyla bu noktada bu kadar kişisel algılamamak, hayat günün sonunda herkesin kendisiyle ilgili, yaptığı her şey kendisiyle ilgili. Herkes kendi penceresinden bakıp, kendi dertleri, kendi travmaları, kendi bir sürü alışkanlığına göre hareket ediyor. Dolayısıyla biri beni, yine tırnak içinde söylüyorum, beğenmediyse bu sadece bizim birbirimize uygun olmadığımızın bir göstergesi olabilir. Benim değersiz olmamla ilgili bir şey değildir. Ya da benim sevilemez olmamla ilgili bir şey değildir ve ben bunu böyle görmezsem o zaman ben bana zaten ben bana uygun birini ararım ya bir ilişkide. Ben zaten bana göre birini ararım. Yani bana göre bana göre olmayan benim için uygun olmayan biriyle ilişki yaşamayı zaten istemem. Yani demem o ki birazcık toparlayacak olursam şunu söylerdim. Oyunlar oynamayı Lymron'la yaşamak istemiyorsak bırakmamız gerekiyor. Gerçek aksiyon almaya adım atmamız gerekiyor. Yani bir ben işte aradığım kişiyi bulamadım, işte ya da ne bileyim hoşlandığım biri benimle ilgilenmedi diyerek kabuğuma çekilmek ve bulunmayı beklemek, bulunmanın hayalini kurmak, çocuklukta devam ettirdiğim bir oyundu. Artık çok işe yarayacak bir şey değil. O yüzden o kabuğumdan çıkmak, saklandığım köşeden çıkmak gerekiyor. Ve günün sonunda bir seçim yapmam gerekiyor. Öteki tarafta o zihnimin içerisindeki o fantezi dünyasında hayalini kurduğum şey benim hep alıştığım şey ve hep oraya gitmeyi isteyebilirim. Ama bir de öteki taraf var gerçek ilişki kurma ihtimalim var ve bunu istiyoruz zaten ya. Hayatınız boyunca eğer siz hep ve deneyimlediğiniz tek şey Limerence'sa bu bırakmak da çok kolay olmayabilir. Çünkü onun fantezisini kurmak çok keyifli, çok bir bağımlılık gerçekten bir bağımlılık. Yani zihnimiz gerçekten hayal arasındaki farkı bilmiyor. O yüzden biz o fantezi dünyasında kısa süreli bize iyi gelecek, bizi tatmin edecek şeyler yaşıyoruz ama uzun vadede bize hiç de iyi gelmeyen şeyler bunlar. Tıpkı bir uyuşturucu madde gibi kısa vadede çok tatmin eder, mutlu eder ama uzun vadede çok büyük bir yıkıma sebep olur. O yüzden onu seçmemeyi seçmek aslında bir karar verme noktası. Zihniniz oraya gidiyorsa, onun fantezi dünyasına gidiyorsa, kendinizi de orada başka şekilde hayal ediyorsanız. Çünkü fantezi dünyasında bu da olur. Onu da başka şekilde hayal ederim, kurgularım. Kendimi de başka şekilde davranıyor ve hareket ediyor gibi kurgularım. Çünkü benim için şeydir o. İşte ben değersizdim ama fantezi dünyamda onun gözünde değerli bir yerdeyim olur. Bu bir oyun. Bu gerçek değil ve hiçbir zaman uzun vadede bir fayda sağlamayacak. Eğer istediğiniz gerçek samimi bir ilişki yaşamaksa. O yüzden birini stoklamak istediğinizde, onu düşündüğünüzde bunun siz gerçek bir aşkı olmadığını bilmek, bunu yapmamayı tercih etmek. Çünkü beslemek oluyor. O düşünce deryasına girmek de beslemek oluyor. O düşünce deryasına girdiğiniz noktada da durup bir kenara bırakıp ana gelmek bu gerçek değil. O bir sadece fantezi dünyası demek. Bunu fark etmek çok önemli. Ben şimdi böyle ufaktan duracağım ama yorumlarda buluşalım isterim. Önceki videolarımın yorumlar kısmı da inanılmaz bir kaynak aslında birçok insan için. Çünkü herkes kendi tecrübesini paylaşıyor ve çok fazla insan orada inanamıyorum bu kadar çok insanın bunu yaşadığını. Bunu sadece ben yaşıyorum zannediyordum yazmıştı. O yüzden de lütfen bu videonun da yorumlar kısmını öyle bir kaynak haline getirelim. Limerence konusu zaten dünyada da çok fazla bilim yani literatür anlamında çok bilgiye ulaşabileceğimiz bir konu değil. O yüzden bu yorumlarda buluşup tecrübelerinizi paylaşalım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.